Teknoloji Fen Koleji elektrikli araba projemizde aracın elektrik enerjisini açıp kapatacağımız anahtarlar, acil durma anahtarları, geri, ileri geri hareketi kontrol edeceğimiz anahtarları göstermek istiyorum. Bu anahtar aç kapa işlemi yapacak anahtar. Sola dönükken kapalı, yani devre açık. Sağa çevirince açık, yani devre kapalı oluyor. Anahtarın üzerindeki N O normally open yazısı anahtar itili değilken devre açık, yani anahtar kapalı anlamına geliyor. Arkadan baktığımızda anahtarın çalışması şu şekilde. Bu buton aynı şekilde normalde kapalı, yani devre açık. N O normally open sadece iki farklı çıkış veriyor. Anahtar ortadayken iki çıkışta kapalı, sağa çevirince sağ anahtar açık, sola çevirince sol anahtar açık. Bu anahtarı motorun yönünü değiştirmek için kullanacağız. Arkadan baktığımızda N O normally open yazısını görebiliyoruz. Çalışması da şu şekilde. Bu buton acil dur- durdurma butonu. Acil bir durumda butona vurarak kapatacağız. Bir tanesi şoförün yanında, diğeri aracın dışında olacak. Dışarıdan müdahale edilebilecek. Bu anahtar norm, N C normally closed, yani anahtar basılı değilken elektrik geçiriyor. Devre kapalı. Butona basınca akımı kesiyor. Yani devreyi açıyor. Şu şekilde basılıyor. Acil durum giderilince buton çevrilerek tekrar aktive ediliyor.